Gün akşama döndü gülüm, bir selam sal sabah olsun. Gökte bulut yandı gülüm ey, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Gökte bulut yandı gülüm ey, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün. Benim türküm başka türkü, söylüyorum aşka türkü. Yitirmişim evi barkı eve, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Yitirmişim evi barkı eve, bir selam sal sabah olsun. Bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal yüzüm gülsün.
İnce ince yer beni, sev yeniden doğur beni. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal. Ta yürekten çağır beni, bir selam sal sabah olsun, bir selam sal güneş doğsun, bir selam sal Alim gelsin.
Ağlama yar, ağlama, mavi yazma bağlama. Ağlama yar, ağlama, mavi yazma bağlama. Mavi yazma tez olar anam, ciğerimi dağlama. Mavi yazma tez olar anam, ciğerimi dağlama.
Bu Büyükdere Köyü
Elmalı olan da gel anam, ayvalar olan da gel.
atalarımızın, babamızın, Selçuk
Elmalı olan da gel anam, ayvalar olan da gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel. Hasta düştüm gelmedin anam, bari can veren de gel.
Karşı tarafta Molla Mustafa Köyü. Akbabalar. Bu taraf Yamaçlı'ya gider.
Orada Karakise mi Berne mi?
Bizim Akburnuklar tarafı.
Beşir?
He?
Karakise mi Berne mi orası?
Karakise, arkası Berne. Ön taraf Karakise. Şuraya. Tepenin öbür tarafı Berne. Eski adı Berne, yeni adı Koyunyurdu.
Burada ekinler çok kısa ya.
Bizim okuduğumuz okul. Mesut Kaptan'ın evleri. Neredesin amca?
Vallahi şu anda mezarın boynundayız.
Ne? Mezarlığın boynu.
Boynu tabii. Diğer mezarın boynu diyor.
Atalarımızın, dedelerimiz.
Evet. Diğer mezarın boynu vardı.
He mi? Baksana. Şunu tut, ben de çekeyim. Şöyle. Şunlardan da yiyelim, arabada yiyorum.
Koksun güzelce.
Şunlar çok güzel kokuyor.
Hı.
Köyümüzün çiçeğinden, otundan faydalanıyor. Önüne bak, önüne.
Bak sen şöyle şey yapsana. Şöyle yolu geçsene. Gelirken mi gireceğiz mezarın içine buraya?
Çok gelme.
Beşir.
He?
Gelirken mi gireceğiz içeri?
Ha, nereye ev yapmışlar?
Eyvallah ya.
Yeter mi?
Oraya yeter. Basıyorum kırmızıya. Şey mi?
Al. Şunları çekek. Bunlar ne yapıyor? Ne topluyor mu? Tarladan bir şeyler toplamaya indiler mi?
Buraya mı?
Büyükdere Köyü.
Sen cam açıyor.
Hı?
Cam açsana.
Camı aç azıcık hava alsın.
Aç aç aç. Heh.
Bak feleğin işine,
Nokta tek getirdi lan.
kötü düşmüş peşine.
Nasıl tutmuş da var hele.
Doğanayı öldürür, çok belli bu.
Ne kadar kalın davar var ya burada.
Bizim köyün karşıdan <laughs> görünüşü. Şöyle bizim evler bak çek. Benim çocukluğumun geçtiği sokak ve evler.
Beşir abla köyün değil mi? Beşir. Senin ağamcın evler değil mi o? Rahmetli.
Büyükdere Köyü.
Ha burada bekledi.
Şuradan
Şöyle fabrika, burada bizim kızlara bak.
şurası zavutçulardı. Çeşmenin başı.
Sen Bergir'in evleri orada, Lolo Dursun'un evi orada. Bir de Gegin eve bakacaksın, merak ettiler.
Geldiğimiz dertli.
Kız o Nigar'ın her şeyden haberi var sanki ayaklı kadın.
Ya.
Olmaz mı haberi güller?
Böyle bulunmuş olmuş.
Ses gidiyor vallahi.
Köyün davarı sürü sürü parça parça gidiyor.
Evet. Gideceğim çeşmeye.
Köyümüzün çayı. Kaplan amcanın evi rahmetli. Şimdi Mesut Kaplan'ın küçük oğlu. Benim okuduğum Büyükdere Köy İlkokulu.
Çeşmeyi beşi çeksin.
Polat öğretmen de şurada çıkmıyor.
Yeri güzelmiş onların.
Güzel.
Evlerin önü açık güzel.
Temel Keleş'in evi.
Beşir.
Güzelmiş yeri.
Ne?
Özge'nin dedesini evini çeksene.
Kime?
Özge'nin sizin.
Ha, hangisi?
O tutuyor ya orada.
Ha.
Duman tüten ya.
Polat Hoca'nın evi. Şu dumanı tüten yer. Yukarıda Kumru, Kurban Yüce ve Son Hoca'nın evi var şu arada.
Ne kadar fazla Beşir burada.
Ve mağaramız bizim.
Abi tarafta şu daimgilin evler burada Beşir.
Can.
Burada daimgilin evler.
Hangisi?
Yapılmış abi yapılı ev.
Ha, rahmetli Bayram amcanın evi buraydı.
Yo dayımın ya.
Murat Bey'in evlerindeydi. Ama sökülmüş. Ha, şu taştan kocanın ev değil mi?
Yapılan ev yapılan.
Dur. Şu taştan kocanın evi.
Taşta kocan ev arkada.
Arkada görünüyor.
Hı.
Yakınlaştırdım. Yeter abi.
Çekti mi ki ne bileyim.
Çekmiş.
Böyle çekiyor mu da?
Çekiyor bak.
He.
Şurada. Yakamaz diyor.
Hı.
Nasıl cillemiş hele. Yerim nasıl cillemiş bak.
Bu çeşme ta şuradan kayarak geldi yenge. Ta şuradan kayarak buraya gelmiş bunu.
He. Evet.
Gelin ha buradan gidelim araba.
Çekmemişler.
Şu oraya niye suyu 1961'de doğum tarihinde. Nasıl suları?
Çok güzel böyle buz gibi vallahi.
Buz gibi vallahi.
Yok canım.
Of güzel atladım ya.
Şurada da ihtimal.
Sen geçmişsin.
Amca, yenge ele çekiyor bak.
Isırganlara bak. Bu hayvanların ağzını ne var?
Buraya hiç bakım yok ya.
Burada demek ki bu suyu kullanıyorlar onlar. Değil mi? Dedi çeşme bu kapalı mı?
Gidiyor gidilmiyor.
Abi. Bir dur resim çekeyim.
Bana tırmağa binsene.
Beni bırak.
O kenara otur.
Ola sen çok şey yapma, kırarsın lan adamların dırmığını kırarsın.
Neye kırılacak?
Çok güzel. 5 saniye.
Büyükdere Köyü Putka yolundan Karakise'ye yoluna devam.
Derdinden de valla şu köyün derdinden. Ne bir gelenim var anam, ne de bir soran. Ne bir gelenim var anam, ne de bir soran.
Ne güzel yağıyor.
Alan da çınarım senden de, kurban olduğum da kadan aldım.
Geçen sene de aynı lafıra yakaladık farkındaysan.
He valla.
Oy bir haber alam da Mehmet
Bu sefer bu izdeydi de.
Hı.
kardeşimden. İzimizi sürüp gelip bizi bulsalar, Azrail'den bile aman dileyelim
Kaçan.